Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Dizi Klipleri kanalı Teşkilat dizisinin çekimleri sırasında muhteşem görüntülerle, muhteşem karelerle yine sizlerle beraber. Setten çekimler sırasında muhteşem görüntüler gelmeye devam ediyor ve bu güzel görüntüleri, özel paylaşımları, özel kareleri Dizi Klipleri kanalı olarak sizlerle bölüşmeye devam ediyorum. Umarım kanalımı izleyip destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsınız. En güzel görüntülerin devamı için kanalımı ve videolarımı izlemede kalın. Hoşça kalın.